Herkese selamlar. Evet, bu videomda sizlerle birlikte Keep Hifi markasından almış olduğum ve markanın en son çıkarmış olduğu uygun fiyatla bizlere sunulan yeni bir I E M kulaklığı incelemek üzere karşınızdayım ve bu modelimiz ise K B sıfır iki olarak geçmekte ve sıfır birin devamı ve devamında ise bizlere sunacak olan farklı modelleri de ilerleyen zamanlarda Kbear markasının bakmış olacağız. Öncelikli olarak bu kulaklıkta dikkatimi çeken kısımlardan birisi ise berilyum kaplamaya sahip bir on milimetrelik dinamik sürücü bulunması. Hemen berilyum kaplama nedir sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak berilyum kaplama metalden daha dayanıklı ve titreşimleri daha net ve daha doğru bir şekilde bizlere aktarım yapan bir yine alaşım ve görmüş olduğunuz gibi bu kulaklığımız yine bu kaplamayı kullanıyor. Kemik iletimli bir hi-fi yüksek ses çözünürlüğüne sahip kulaklık olarak geçmekte ve fiyat bandı anlamında ise elli doların altında alınabilecek, yani şu anda en iyi giriş kulaklıklar arasında yine K bir, K B sıfır iki modeliyle bizlere yine bu ürünü sunmuş durumda. Tercih edebileceğiniz farklı renk seçenekleri, tamamen reçine bir dış kaplama bizlere eşlik ediyor burada. Hemen hızlı bir şekilde kulaklığımızın arka tarafına bakalım ve burada ise diğer detayları görüntüleyebiliyoruz. Ve yine bu kulaklığımızın kırk O H M değeri bulunuyor ki yine kullanabileceğiniz tüm cihazları kapsayabiliyor. Ekstra olarak da üç buçuk milimetre jack girişiyle geliyor ve istemiş olduğunuz cihaza yine sizler bu kulaklığı bağlamış oluyorsunuz. Hemen kutumuzdan çıkartmış olacağım. Evet, oldukça küçük ve hafif bir kutulaması bulunuyor. Kulaklığımızın çok şık durduğunu da sizlere söyleyebilirim. İlk etapta yine bizleri karşılayan oldukça parlak ve Kbear logosunun yine buradan görüntülemek mümkünken yine burada aksesuar kutumuz ve kulaklıklarımızı çıkarabileceğimiz bir alan yine bizlere burada eşlik etmekte. Hemen kulaklıklarımızı kenara koyacağım. Devamında ise bir kullanım kılavuzumuz ve biraz ağır aksesuar kutumuz içerisinden bizlere eşlik etmekte. Hemen kutu içeriğimize bakacak olursak da evet, ilk etapta bizleri karşılayan yedek siyah silikon uçlarımız, yedek şeffaf silikon uçlarımız ve son olarak da yedek siyah ve iç tarafı kırmızı kaplamalı yine silikon uçlarımız bizlere bu ürünle birlikte eşlik etmekte. Evet, kulak çeperinizi kavrayacak bir koruma ve devamında ise siyah renk tercih edilmiş parlak renkli bir kablo alaşımımız yine bizlere burada eşlik ediyor ve kulaklığımız oldukça güzel bir kombinasyon olacağını da belirtebilirim. Hemen kulaklığımızı süngerden çıkartacağım ve tamamen reçine olduğunu söylemiştim. Evet, hafif bir kulaklık ama bizlere sunmuş olduğu giriş kulaklığı seviyesinde bence oldukça başarılı ve bizlere sunmuş olduğu berilyum kaplamalı on milimetrelik dinamik sürücülerle birlikte tamamen bas odaklı yine markanın sunmuş olduğu veriler dahilinde. Dıştan bu şekilde gözüküyor ve görmüş olduğunuz gibi hafifliği ve kulağı yormayacak seviyesiyle birlikte ise tamamen kulağınızın şeklini alacak kıvrımlarıyla yine K B sıfır iki modelimiz bu şekilde. Yine ürünlerin bizlere sunmuş olduğu aksesuar detaylarına gelecek olursak da toplamda üç adet yine kutu içerisinden çıkan silikon uçlarımız bizlere eşlik ediyor ki yine bu da yani bu seviyedeki bir kulaklık için görmüş olduğunuz gibi oldukça etkileyici bir davranış. Görmüş olduğunuz gibi ilk kablo girişini taktık.
İkinci kulaklığımızın da yine kablo bağlantısını yaptığımıza göre kulaklıklarımın kablosunu taktım ve dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Yine kulağınıza taktığınız zaman gerçekten güzel bir görüntü. Hafiflik anlamında rahat ve ergonomik bir yine kulaklık olduğunu belirtebilirim. Ekstra olarak içerisinden bir kılıf vesaire çıkmıyor ve tabii ki de fiyat bandı anlamında şu anda alabileceğiniz en iyi giriş seviyesi kulak. Yine bu süreçte bu kulaklıklarımızın detaylarına bakacak olursak da yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında bir ses frekansı bulunuyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi tüm cihazlarda kullanabileceğiniz kırk O H M'lik bir değeri de yine bizlere kulaklıkla sunulmakta. Yine tamamen yine kulaklığımızın tasarım anlamında bizlere sunmuş olduğu detaylar ve görmüş olduğunuz gibi tercih edebileceğiniz farklı renk seçenekleri de az önce bahsetmiş olduğum gibi bizlere Keep Hifi'nin kendi web sitesi üzerinde sunulmakta. Evet, ses olarak temiz bir ses bizlere veriyor ve dengeli bas ile birlikte ise tamamen bas odaklı olduğunu zaten belirtmiştim. İçerisinde bulunan berilyum kaplamanın yine bizlere nasıl hissettirdiğini sizlere mikrofon üzerinden duymuş olduğunuz yine titreşimlerle anlatabilirim. Çünkü oldukça hassas bir, yine sanki içerisinde yay varmış gibi ses çıkıyor ve bu sesle birlikte ise dinlemiş olduğunuz baslı müziklerde yine bu kulaklığın vermiş olduğu titreşim oranını yine bu şekilde de görüntüleyebiliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızın yine kulaklığımızı bu şekilde özetleyebiliriz. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Yine bu videomuzda sizlerle birlikte Keep Hifi markasının bizlere sunmuş olduğu kbear K B sıfır iki modelde bu yeni çıkartmış oldukları ve giriş seviyesi anlamında oldukça başarılı hibrit hi-fi yine I E M kulaklığı incelemek üzere karşınızdaydım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.